Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kaptan Kanca'nın bugünkü bölümünde gene R S iki yüzlü turluyoruz, gazlıyoruz. Bugün gene R S iki yüz ile ilgili konuşacağız. R S iki yüzün yokuş performansına bakacağız. Yokuş performansına bakmak için sizi güzel bir yere götürüyorum. Şurada tabelada da görüyorsunuz. Buradan döneceğiz abi. İçini çok da gezdirmeyeceğim. Bugün rampalarından bahsedeceğim. İzmir'de böyle gezi videoları falan yapalım. Güzel olur R S iki yüz'e diyorsanız yazın abi yorumlara. İlçe ilçe gezelim yani. İzmir'den başlarız. Sonra yavaş yavaş diğerlerine de gideriz. Burada Aydın'da yakın, Manisa'da yakın. E, bu oralarda bildiğim yerler ve e, gerçekten böyle hani unutulmuş, kıyıda köşede kalmış güzel yerleri var. Gezi videoları istiyorsanız güzel bir seri yapalım. Motosikletimizin düz yolda çekişi zaten iyi yani. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir iniş sonrası rampa başlıyor. Ekstra gaz vermiyorum. Normal hızımda gidiyorum. Hatta böyle boşta gibi gidiyorum. Şurada birinci viteste kalkıyorum. yirmi kilometre hızla falan birinci viteste kalktım. İkiye taktım. Üçe taktım. Şöyle otuzla kırkla gayet dik bir rampayı. Arabanın dönüşünden de fark ediyorsunuzdur zaten. Gayet dik bir yer. Burayı dönebiliyor. Üzerinde stok lastikler var. Çok güvenemiyorum. Güvenmediğim için de böyle dönemeçlerde, virajlarda birazcık temkinli gidiyorum. Burası böyle güzel virajların olduğu bir yer. Burada viraj yapsak uçarız herhalde. Muhtemelen uçarız. Yani tek kişiyken böyle, iki kişiyken biraz daha çekiş evet düşüyor. iki yüz C C olmasının bir dezavantajı oluyor. Bir de hani grenajlı motor olduğu için biraz ağır geliyor. Özellikle ön kısmı ağır gibi geldi bana yani hani bir N S iki yüze göre. Ya arkadaşlar Husqvarna Svartpilen var. Ona göre falan hani e, birazcık ağır önü. Bunu direksiyonda hissediyorsunuz yani. Ya direksiyon diyorum gene. Gidonda hissediyorsunuz. Abi böyle bak. Gayet güzel tırmanıyoruz. Hızlanabiliyor da yol çok müsait değil yani hızlanmak için. Bak hemen böyle bir vites düşürünce evet, devri ayarlayamadığım için bir yığılma oldu. Ama vites arttırsam sıkıntı, bassam sıkıntı. altı bin devirde şöyle Be- belki işte eski versiyonlarında o dişlinin oranından dolayı biraz daha rahatmıştır yani. Şu an güzel motor ama aslında bir dişliyi değiştirsem mi demiyorum desem yalan olur. Çekişinden kaybederim diye korkuyorum açıkçası. Ha, şu an çekişi gayet güzel bence. Ben iyi olduğunu düşünüyorum. Siz de yorumlara yazarsınız yani. Nasıl sizce? Ya şu eldivenler de elime küçük geliyor. Sürekli şu debriyajı tam tutamıyorum. Eldivenleri biraz daha zayıfken almıştım. Şu an elime dar geliyor. Ekipmansız da çıkmak istemiyorum. Şöyle güzel bir viraj alalım. Evet, çok çok güzel aldık. Bu lastiklerle anca bu kadar alınıyor, kusura bakmayın. Ya böyle hem rampa hem dönemeçli olduğu için tam performansını göreceğinizi düşünüyorum bu yolda. Çünkü çok hızlanamıyoruz. Hani kaptıralım, gidelim, basalım, edelim, ee, o olmuyor. Onun için de şu otobanda var aslında Selahattin Tüneli'ne çıkarken. Bir ara böyle uzun rampada nasıl performansı onu deneriz. Buralarda güzel. Şu an rakımı kaç bilmiyorum. Belki tabelada yazıyordur. Şimdi bakarız. Kaç rakıma çıkmışız. Böyle döne döne çıkıyoruz. Ee, ilk evleri de gördük sayılır. Evet. Hmm. Rampamız böyle abi. Tek kişiyken asla tıkanmıyor. İki kişiyken de çok tıkandığını söyleyemem ama birazcık böyle bozulmalar oluyor ister istemez. Gelmişken şöyle bir dışarıdan göstereyim. Şöyle bir ufaktan göstereyim size. Henüz açık değil çoğu yer. Buralara, buralara gezi videosu yapalım mı? Yorumlara bekliyorum. R S iki yüzde şöyle bir gezelim mi? Çok çarşının içine girmek istemiyorum. Öncelikle şöyle müsait bir yerden döneceğim abi. Böyle küçük şirin bir kasaba burası. Kışın çok, kışın çok şey olmuyor da yazın güzel oluyor yani, kalabalık oluyor, turistler falan.
Zaten şöyle hediyelik eşyaları falan görüyorsunuz. Böyle yukarıda bir tane kilisesi var. Neyse. Burayı gezelim mi? Onu, onu bana yazarsınız. Şuradan dönüyorum artık. Bak şimdi şu rampayı sevdim. Ee, bir sıfırdan böyle hızlanma deneyeceğim rampada. Burada deneyeyim diye düşünüyorum da şuradaki virajı atlatınca mı deneyeyim? Nasıl yapayım? Bir geri döneceğim. Çünkü şu an yol bitti. Geri iniyorum. Sıfırdan hızlanma deneyeceğim. Nerede denesem? Az önceki yol uygundu aslında. Orası biraz daha düzdü. Çok yokuş değil ama. Buradan dön dönerim de. Aşağısı da uçurum yani. Bir de virajda göremiyorum yani. Kimdir, nerededir, ne değildir. Ha bak şurası uygunmuş. Evet, hem, hem bayağı dik. Tamam, burada deneyelim. Burada deneyelim. Şurada dönelim. Evet abi. Aynalarımı kontrol ettim. Bir U attım. Bak çok düz bir yerde değilim. Gene rampada başlıyorum. Kamerada ne kadar görünüyor onu bilmiyorum ama gene de düz bir yerde değilim. Şu ön arkamdaki araçlar geçsin, hemen hemen başlayacağım abi. Rampada böyle sıfırdan hızlanma performansına bakmış olacağız. Şöyle ben gene sol sinyalimi, neyse. Zaten çok araç yok yolda. Rampada hızlanma performansına bakacağız. Şimdi böyle sıfırdan hızlanmasına bakacağız. Şöyle bir güzelce bakalım. Bak şöyle göstereyim mi? Böyle rampada bir yerdeyim. Şimdi başlıyorum. Başlayamıyorum. Vitesimi bire taktım. Şöyle arka frendeyim. Gaz debriyaj kalktım. Tapa gaz kalkıyorum. Çok redline'a sokmayı sevmiyorum motoru. Böyle bu şekilde rampanın tam böyle ortasındayken kalkışı gayet güzel. Şimdi bir de şurada, oradaki rampa biraz daha uzun sürüyordu. Yani yol biraz daha düz devam ediyordu. Bir orada deneyeyim. Yine rampa var da yol düz, viraj yok yani. Burası mıydı o?
Evet, şuradan başlayayım bak. Geriden başlasam da olurdu da azıcık salayım dur. Şunu aşağı uçacakmışım diye korkuyorum yani. Bak şimdi gene aldım vitesi bire. Arka freni aldım elime. Gaz veriyorum. Debriyajı kaldırıyorum. Yokuşta kalkış bu şekilde. R S iki yüzde performans bu abi ama sonuna kadar kullanamıyorum işte. Çok virajlı yollar yani. Kalkışı gayet güzel. Tek kişi için çok ideal. Ara hızlanmaları vitesteyken de çok şey değil. Aslında bir vites düşürsem daha iyi olurmuş. Ama maalesef işte yolda bu kadar yani. Dur bir de şurada deneyeyim. Şurası da hafif tatlı bir rampa. Orada da göstereyim size. Oraya da biraz hızlı gireyim. Hadi. Yapabilirsem eğer. Ama viraj var ya. R S iki yüzün yokuş performansı böyle abi. Rampadan inerken de ne yapıyoruz? Bak abi, vitese taktım motoru. Böyle kendi kendine iniyor. Gördün mü? Fren miren çok dokunmuyorum. Ha, şu virajlarda birazcık böyle frenlerimi viraja gelmeden hızımı ayarlıyorum. Şöyle güvenli bir şekilde e, dönüyorum abi. Bu da bu şekilde. Yokuş performansı böyle R S iki yüzün. Ben gayet memnunum arkadaşlar. Yani tek kişi kullanacaksanız özellikle çok ideal bir motosiklet. Arkaya çanta takan var, çanta demiri takan var. Hani spor amaçlı kullanan var. Böyle ben çanta demiri falan takmadım. Aslında takmayı düşünmüyor değilim yani. Çanta demiri taksam performansının etkileneceğinden korktuğum için takmıyorum. Muhtemelen bu e, yokuş performansını da düşürecektir. Çünkü arkada ister istemez bir beş altı kiloluk demiri, şuyu, buyu on kiloluk yük olacak yani. E, o da birazcık sıkıntı olabilir. Sıkıntı yaşatabilir bize. Ha, süre-, sürekli böyle rampa çıkan birisi değilim zaten, öyle olsa enduro alırdım da. Başka merak ettiğiniz bir şey var mı R S iki yüz ile ilgili? Vallahi yorumlara yazarsanız ben onun videosunu çekerim yani. Hani bazı videoları çekeceğim böyle. Diyorum ya, ya saçmalama, hani o da o konuyu da herhalde merak eden olmaz.
Ama bazen yorumlara geliyor yani ilginç şeyler. Çekeriz. Onu da çekeriz yani. Hani eğer elimizden gelen bir şeyse böyle yorumlara yazın. Genel itibariyle R S iki yüzün yokuş performansından iniş olarak da çıkış olarak da memnunum. Frenler olarak tabii inişte ne önemli? Frenler önemli. Gayet güzel abi. Çıkabiliyorsunuz, çıktığınız gibi inebiliyorsunuz. Çıkarken dediğim gibi tek kişiyken sorun yaşamıyorsunuz. İki kişiyken birazcık devir yükseltmeniz gerekebilir. Ee, bunun dışında sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Tabii motorunuzun bakımları sağlamsa, bakımları sağlamsa değil de bakımları düzgünse, düzenli olarak yaptıysanız ve motorunuz sağlamsa, herhangi bir problem yoksa motosikletinizde, yürüyen aksamında, aktarma aksamında herhangi bir sorun yoksa rampada, yokuşta bir problem yaşamazsınız. Ben yaşayacağınızı düşünmüyorum. Öyle hani böyle dik rampalı yerlerde yaşayanlar varsa, alayım mı almayayım mı falan diye düşünüyorsa bu video onlara bir örnek olur. Bir abone olmayı, beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. İzlenmelerimiz güzel ama abone sayımız bayağı düşük. Yani beş bin abone ama gene de düşük yani. Ama gene de ben abonelerimin hepsini seviyorum. Buradan saygıyla selamlıyorum. İzleyen herkesi, abonem olsun olmasın herkesi selamlıyorum arkadaşlar. Abone olmayanlar abone olursa, yorum, beğeni destek olursa sevinirim. Ee, merak ettiğiniz videolar için yorumlara bekliyorum tekrardan. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.